Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere çılbır tarifi vereceğim. bir litre suyu ve bir çay kaşığı tuzu tencereye koyup kaynamaya bırakalım. Kaynayan suyun içerisine dilediğiniz kadar yumurtayı tek tek kıralım. Yumurtaların pişip pişmediğini bıçak yardımıyla kontrol edelim. Yumurtalar istediğiniz kıvama gelince ocağın altını kapatıp kevgir yardımıyla tencereden alalım. Sos malzemelerinin miktarını kendi isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Sosu için bir yemek kaşığı tereyağını orta ateşte eritelim. İsteğe göre bir çay kaşığı domates salçası ekleyelim. Son olarak bir çay kaşığı pul biber ekleyerek işlemi tamamlayalım. Hazırladığımız sosu yumurtaların üzerine gezdirelim. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın.